Balık benim işim diyor. Ben çekerim diyor.
Birini almadıysam tabii.
Beni aldın gibi geliyor.
Vallahi.
Yok yok seni almadı.
Evet o taraftan geliyor çünkü. Seni aldım.
Allah bilir oradan beni almışındır. Aa yok yok balık var.
Balık balık da balık da geliyor bak.
O lüfer lüfer.
Lüfer de.
Lüfer lüfer. Kaldır lüfer.
Of maşallah.
Oo gördün mü Fatih Bey?
Biraz önce dokundum ama. Dokundum biraz önce.
Abi çene- getir getir çabuk getir.
Lan oğlum.
Adama bak ya.
Harbiden.
Adam harbiden.
Ver dediğim böyle oluyor.
Dedim birine taktım herhalde o kadar ağır gelince.
Gel gel şu bezle
Nasıl zevkli değil mi? Vallahi.
Seyran abi.
tut şunu. Kediler geliyor.
Ustayı göster ya, ustayı göster ya. Usta nerede?
Alın lan. Alın biriniz alın alın.
Ey maşallah.
Uğraştırmayın.
Oh. Ne yavrum şunu tutsana çıkartayım.
Abicim yakalayan ustayı çekelim ya.
Adama bak ya.
Ya bırak.
Lüfer.
Yakalayan ustamızı çekelim ya.
He.
Allah'a.
Maşallah rastgele.
Eyvallah.
Var ya tam şu da şuraya böyle takılmış ha.
Vallahi. Tesadüf almışız vallahi.
Bak bak.
Vay vay vay.
Ey maşallah.
Dur bir resmini alayım onun ben. Kendisini bulamıyoruz resmini çekelim bari.
Fatih Bey yerinden kalk da gel bak Lüfer.
Rast gelsin reis.
Eyvallah sağ ol sana da.
Seren ama ben biraz önce dokundum biliyorsun oltaya.
Ha. Ya işte. Elini sürdü hocam.
Seyran abi anlatsana kardeşlerine nasıl yaptın bu işi?
Ya.
Adam son kez gösteriyorum dedi.
Bak yani son kez gösteri.
Evet, son kez nasıl tutulacağını göstermiştin ama bir daha
Ya bir yürü git ya.
Daha daha ne göstereyim kardeşim
bir, bir,
Ya bir yürü
yani.
bir daha anlat bize ya.
git ya.
Yani çinekop
Bir Yürü git ya.
Evet, bugün
gösterdik, lüfer gösterdik. Daha ne gösterelim?
Tamam kapat videoyu kapat.
Allah. Hadi hadi.
Abone olun.
Dur ya.